Herkese merhaba. 2 Ekim 2020 tarihinde Ankara saatiyle 12.05'te Koç burcunun 9 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. An haritasında 18 derecede Yengeç burcu yükseliyor olacak. Dolunaylar astrolojide tamamlanma, bitişler ve sonlanmalarla ilgilidir. Sürüncemede kalan konularda olumlu veya olumsuz sonuç almayı ifade eder. Aynı zamanda dolunay enerjisi gerçekleştiği burç ve ev konularıyla ilgili gizli kalmış olay veya durumların açığa çıkmasını sağlar. Dolayısıyla kişisel farkındalık anlamında dolunaylar çok önemli göksel olaylardır. An haritasında dolunay gerileme halinde olan Şiron'la kavuşumda olacak. Bu sırada Pallas'la kavuşumda olan Jüpiter yükselen derecesiyle karşıt açıda olacak. Jüpiter aynı zamanda Satürn ve Plüton'la da kavuşumda olduğundan yükselenin hem Satürn hem de Plüton'la karşıt olduğunu söyleyebiliriz. Gerileme halinde olan Mars'ın yine gerilemede olan Eris'le kavuşumda olması bir diğer önemli görünüm. 2 Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek olan bu önemli dolunay haritanın 10. evine düşüyor. Bu da Koç burcu temalarını yoğun bir biçimde hissedeceğimizi göstermekte. Ateş grubu burçlarından biri olan Koç, öncü nitelikleriyle ön plandadır. Bu anlamda Koç burcu yeni fikirler ve yeni başlangıçlar için her zaman yoğun bir enerji ve cesaret demektir. Dolayısıyla bireysel anlamda başlatmak istediğimiz yeniliklerin bu dolunaya damgasını vuracağını söyleyebiliriz. 2018'den bu yana gerçekleşen bazı güneş ve ay tutulmalarını tetikleyecek olması bu dolunayı önemli kılan noktalar arasında. Bu dolunayın tetikleyeceği tutulmalar ve tarihlere bakacak olursak şunu söyleyebiliriz. 13 Temmuz 2018'de 20 derece Yengeç burcunda gerçekleşen güneş tutulması, 2 Temmuz 2019'da 10 derece Yengeç'te gerçekleşen güneş tutulması, 10 Ocak 2020'de 20 derece Yengeç burcunda gerçekleşen ay tutulması ve 21 Haziran 2020'de 0 derece Yengeç burcunda gerçekleşen güneş tutulmalarının tetikleneceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla o tarihlerde karşılaştığımız özellikle aile, yuva, vatan temalarıyla ilgili konuların yeniden gündeme gelmesi söz konusu olacaktır.
An haritasında Dolunay'ın 10. evde gerçekleşmesi, ebeveynlerimiz, eşimiz ve otorite figürleriyle ilişkilerimiz, aynı zamanda kariyer ve statümüzle ilgili konuların ana gündemimizi oluşturacağını ve bu konularla ilgili sonlanmalar yaşayacağımızı göstermekte. Bu sonlanmalar, bu temalarla ilgili artık bir nokta koyacağımızı gösteriyor. Özellikle az önce belirttiğimiz tutulmaların tetiklenmesi nedeniyle o süreçte yaşadığımız gelişmelerle ilgili artık bir tamamlanma olacak ve bizler de böylece bir nokta koyabileceğiz. Bu sonlanmalar elbette ki beraberinde yeni başlangıçları da getirecektir. Dolunay'ın 9 derecede olması, numeroloji sembolizmi açısından değerlendirildiğinde hepimize yeni ve şanslı başlangıçlar yapabileceğimizi göstermekte. Bu başlangıçlar yeni baştan doğmamızı sağlayacak. Etik ve ahlaki yönü güçlü olan ve bu değerler çerçevesinde davranan herkes ilahi bir koruma altına alınacak diyebiliriz. An haritasında Dolunay'ın 7 derecede ve gerileme halinde olan Şiron'la kavuşumda olması, özellikle ikili ilişkilere ve ticari konulara, ortaklıklara işaret etmekte. Bu süreçte hayatımızda uzun zamandır devam eden ve artık kangrenleşmiş sorunlarımızı sonlandıracak gelişmelerle karşılaşacağız. Karşılaşacağımız gelişmeler elbette ki bize acı verecektir. Ancak bıçakla keser gibi bir kesinlik getireceğinden aynı zamanda yeni başlangıçları da daha rahat yapabileceğiz. Dolunay sırasında gerileme halinde olan Mars'ın yine aynı şekilde gerilemede olan Eris'le kavuşumda olması ve Dolunay'a doğru gidiyor olması ise ayrı bir anlam taşımakta. Bu da şunu gösteriyor ki bu dolunayla beraber bu konular uzun bir süre boyunca tartışılıp konuşulacak gibi görünmekte. Ancak bu süreçte fitne fesat tarzında manipüle edici davranışlar da olacaktır. Çünkü girişimlerimizin olumsuz sonuçlanması ve başarısızlığa uğratılmak istenmesi nedeniyle özellikle otorite figürleri, patronlarımız ve aile büyüklerimiz yahut eşimize bizimle ilgili olumsuz konuşmalar yapılacak ve manipüle edici davranışlar sergilenecektir. Bizim aleyhimize olacak şekilde bizimle ilişkide olan herkese olumsuz konuşmalar yapılacak ve işlerimiz baltalanmaya çalışılacaktır. Peki bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Mars'ın ay düğümleriyle üçgen olması, söylenen her şeye hemen inanmamamız gerektiğini, aslında hiçbir şeyin göründüğü gibi olmayabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla karşı tarafı da dinlemeden, duyduklarımıza inanıp hemen harekete geçmemeliyiz.
Karar verirken durumu enine boyuna değerlendirip gereken araştırmaları da yaptıktan sonra harekete geçmeliyiz. Bütün bunlar olurken gelecekle ilgili ciddi anlamda korku ve kaygı hissedebiliriz. Ancak Kuzey Ay düğümünün yöneticisi olan Merkür'ün Akrep Burcu'nda ve Uranüs'le karşıt olması, bize eğer bu gelecek kaygısını ve korkularımızı kontrol altına alıp ani ve fevri davranışlardan kaçınırsak, kimseye söylemediğimiz en büyük hayallerimizi gerçekleştirme fırsatının elimizde olduğunu ve bununla ilgili başarı vaat eden başlangıçlar yapabileceğimizi söylüyor. Dolunay haritasında Güney Ay düğümünün yöneticisi olan Jüpiter'in Satürn-Plüton'la yaptığı kavuşum, Boğa burcundaki Algol sabit yıldızıyla üçgen açıda olacak. Bu açı bize geçmişten gelen, daha önce planlayıp girişimde bulunduğumuz konularla ilgili mutlak başarı elde edeceğimizi göstermekte. Özellikle son 9 yıldır hedefleyip adımlar attığımız konularla ilgili ciddi başarılar elde edebileceğiz. Tabii 2018 Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında başlattığımız veya niyet ettiğimiz konularla ilgili de çok güzel gelişmelerle karşılaşacak ve istediğimiz sonuçları almaya başlayacağız. Bu konularla ilgili başarısızlık ancak bizim elimizden olabilecektir. Burada bizim duygularımızı kontrol edip stratejik hamleler yapmamız gerekmekte. Dolayısıyla kendi kendimizi sabote edecek davranışlardan uzak durmalıyız. Özellikle Dolunay'ın yöneticisi olan Mars'ın gerileme halinde olduğunu aklımızdan çıkarmayıp, gerileme süreci boyunca olayların karmik ve kadersel olarak gelişeceğini unutmamalıyız. Bu noktada Mars'ın gerileme halindeki Satürn'le de kare açıda olduğunu belirtelim. Bu durumda muhatap olduğumuz herkesin bizimle aynı şartlar olduğunu unutmamalı ve stratejik davranmaya çalışmalıyız. Yani kısacası bu noktada aklını kullanıp öfkesine yenilmeyen ve stratejik davrananlar kazanacak diyebiliriz. Dolunay haritasında ikinci evdeki Venüs, Sirius sabit yıldızıyla kavuşumdayken aynı zamanda Mars, Spica ve Ay düğümleriyle de üçgen açıda olacak. Bu da yaptığımız girişimlerin bize uzun vadede maddi açıdan umduğumuzdan daha büyük bir getirisi olduğunu gösteriyor. İkili ilişkilerde ise yüzeysel ilişkiler değil de derin ilişkiler kuranların çok iyi sonuçlar alabileceğini söyleyebiliriz. Aynı durum ticari ilişkilerimiz ve ortaklıklarımız için de geçerli olacaktır.
Bu noktada büyüklerimize veya otorite figürlerine karşı haklı olduğumuzu düşündüğümüz konularla ilgili de saygısızca davranışlarda bulunmamalıyız. Bunların bizim bir sınavımız olduğunu düşünerek sağduyulu davranmaya çalışmalıyız. Burada bir konuyu daha vurgulamak istiyoruz. Dolunay sırasında ay düğümlerinin 6. ve 12. evlerde olması, özellikle hayır işlerine ağırlık vermemizin olumsuz enerjileri dengelememize imkan vereceğini gösteriyor. Hasta, kimsesiz, yoksul, düşkün veya kimsesizlere, hayvanlara, doğadaki her canlıya saygı duyup destek olmaya ve onları korumaya çalışmalıyız. O zaman bütünün hayrına yaptığımız her davranış bize olumlu bir şekilde geri dönecek ve evrensel desteği arkamızda hissetmemizi sağlayacaktır. Dileriz ki bu dolunay hayatınızda yepyeni başlangıçlar için olumlu anlamda sonlanmalara vesile olsun. Böylece dolunayın ışığıyla gelen farkındalık hayatınızda yepyeni bir sayfa açmanızı sağlasın. Saygı ve sevgiyle. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Görüş ve önerileriniz bizim için çok değerli. O nedenle videolarımızla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca bize artık yeni WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Online olarak yaptığımız astroloji eğitimlerimize katılmak veya danışmanlık almak isterseniz 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. En yeni videolarımızdan hemen haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zil sembolüne tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sevgiyle kalın.